Reason I can see my breath, so I know I'm breathing, but I got no pulse. I swear that the leave my heart ain't beating. I better get back to the black hole sun.
Hey bebeğim. Selam bebeğim. Hatırladınız mı lan bu kaza? Kazak Reis'e geldim karşınıza. Kazak Reis'i hatırlayanlar, özleyenler, sevenler. Anneannem örmüştü bunu. Yorumlarda kendi belli etsin. Oldlar kendi belli etsin. Trendlerde şşt, yakışıklı. Yakışıklı YBJ Eren kanalını keşfetmiş. <laughs> Seni tatlı çocuk. Oha oğlum. Laz bu oyunu çekerek 7. sıraya yükselmiş. Laz'la vs atmamız yok mu lan? Ha? Biraz zor zor bir hedef. Ama trendlerde 8. Laz kaça çıkmış abi? Trendlerde 6. sıraya yükselmek için, Laz'ı geçmek için. <laughs> Biraz büyük bir hedef biliyorum. Bu videoyu trendlere sokmak için yorumlara Eren Army yazmayı ve like atmayı sakın unutmayın bebeğim. Hadi diss falan atmıyorum arkadaşlar. Hepsi sevdiğimiz kanallar. YBC kardeşimizdir, Laz abimizdir. Bugün Judgment'ta oynayacağız. Bayağıdır oynamıyordum. Baktım. Bizimkiler çekmiş. Tekrar popüler olmuş oyun, dedim ki tekrar çekeyim. Bildiğinizde bu oyunu bayağı bir oynamıştık. Trend olunca yorumlarda tekrar istemişsiniz. Bugün birazcık günahkar olabiliriz arkadaşlar. Sakin olun. Oha, 41. level'a gelmişim. Ruhları ve bedenleri eşleştir. Kanka sen hemen sen nereye getireceğim lan? Sen şöyle gel. Sen böyle gel. Sen de şöyle gel kardeşim. Artık milleti yargılamak istiyorum. Bildiğinizde yılbaşına kadar 1 milyon abone olmazsam kanalı kapatacağım dedim. Korkuyorum 1 milyon abone olmayacağız diye. Bu kanalı kapatmak istemiyorum. O yüzden abone olmayı sakın unutmayın. Destek verin. Kimi yargılıyoruz ilk? Yargılamak için dokun gel bakayım buraya kardeşim. Pilot kadınsa uçakta iner. Pilot kadınsa uçakta iner. Oha, insanları cinsiyetine göre mi yargılıyorsun sen? Sen çok terbiyesiz bir insansın. Tam tersi oğlum. Pilot kadınsa uçaktan inmemen lazım. Pilot kadın olsa biliyorsunuz ben asla uçaktan inmem. Hatta pilot kadınsa şöyle bir şey yaparım. Şşt fıstık. Birlikte kullanalım mı uçağı? Yavrum yaparım yani. Böyle yapman <laughs> gerekiyor. Sen terbiyesiz verirsin. Seni direkt cehenneme gönderiyorum. Engelli yerine park eder. Sen Allah'ın var ya, Allah'ın sevmediği kulsun. Cehennemde çıtır çıtır yanacaksın sen. Cehenneme git kanka. Sarhoşken eski sevgilisine mesaj atar. Niye ayıkken atmıyorsun, yoksa sevmiyor muydun kıza? Terbiyesiz herif. Bunun adı Necati. Necati sen çok terbiyesiz birisin. Seni tekrar cennete gönderiyorum. Sen cennete git. Cayır cayır yanmaya gidiyorsun Necati. Oha, Minecraft Steve geldi. <laughs> Sesinin kötü olmasına rağmen her karaoke partisinde şarkı söyler. Oha Eren, bu ben miyim lan? Oyuna almışlar beni. Seni cehenneme gönderemem. Seni cehennete gönderiyorum kanka. Gemi kazasının ardından arkadaşlarını yiyerek hayatta kalır. <laughs> Yemin ediyorum bu benim lan. <laughs> Arkadaşlar hiç acımam. Eğer bir gemi kazası olsa poponuzdan yemeye başlarım. Tuzlayarak yerim. Cennete gönderiyorum seni. Hayatını tehlikeye atarak otel yangından 5 çocuk. Bak yemin ediyorum bu ben ya. Adamsın sen, kralsın. Cennete gitsen ya. Nur içinde yat. Aha, Hayko Cepkin geldi. <laughs> Arabasını komşusunun garajının önüne park eder. <laughs> Bunun konuyla ne alakası var bu fotoğrafın? Niye poponu görüyoruz şu an Jahrein? <laughs> Jahrein'e benzediğin için, Jahrein'in poposunu gördüğümüz için buraya 2 puan vereceğim, cennete gidebilir. Sesli şekilde sakız çiğner. Hiç sevmem, seni sevmedim Jahrein. Çoraplarıyla yatar.
<laughs> Jahrein ne yapıyorsun? Kararsız kaldım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Sizce bunu cennete mi gönderek, cehenneme mi gönderek? Jahrein çok kararsız kaldım. Seni cehenneme yukarı Allah cennete gönderdik. Olur öyle. Özel bölüm. Ünlü yargıla bu kim la? Elon Musk mu? Tanıyamadım. Aha, itfaiyeci birisi geldi. İnsanları kurtarmak için itfaiyeci oldu. Cennete git. Bir çocuğu kurtarırken yaralandı. Ya yemin ediyorum iyilik şeysi. Tazminatını bir hayır kurumuna bağışladı. Sen cennete gitmeyeceğin de kim gidecek ha? Kim gidecek? Tostçu Yakup mu gidecek? Tostçu Yakup'u da cennete atabiliriz ama sen de cennete git. Bıyıkları cennete, diğerlerini <laughs> cehenneme git. Bıyıkların suçu ne? Aa, Gandhi. Gandhi sen cennete git. Bıyıksızlar şerefsiz mi acaba? Bıyıksızların suçu günahı ne? Bunu cennete göndersem ne olur? Aa, gönderemiyorum. <laughs> Cennetin kapıları kapalı oğlum. Melekler istemiyor lan seni. Cehenneme git kanka. Sen Allah bu kim lan? Aa, Baba filmindeki adam. Sen cehenneme git, sen cennete git. Oo, en kötü olanı seç. Mafya imparatorluğu kurdu. Rock... Ah! Mafya da kötü bence. La en kötüyü seçiyorum. Kadınların yüksek topuklu giymesi. Kadınların yüksek topuk giymesi yasağını kaldırdı. O yasağı niye koyuyorsun da o yasağı kaldırıyorsun? Sensin bence kötü. Kimse kadınların topuklusuna karışamaz. Evet, en kötü sensin. Kim Jong-un. Bu oyunu her dakika görüyorum. Bu oyunu oynamamı ister misiniz? Ey, rahat oturacağım. 1000 Romalı mülteciyi Mısır'a kabul etti. Ya çok kral kadınsın ha. Bu mülteci <laughs> kölesi yaptı. Allah'tan kral dedik, terbiyesiz bir şey çıktın lan sen. Cehenneme git. Mülteci köyleri kanlarından oje mi yaptırdı? Oha, bu kaçıncı level lan? Sen nasıl bir terbiyesizsin lan, manyak mısın neyse, yürü git lan cehenneme. Ölmeden önce tüm ojemi ve makyaj malzemelerini halka dağıttı. Baka girdim şu an, beynim yanıyor. Sen nasıl psikopatsın Kleopatra, <laughs> ne yapıyorsun sen? Cehenneme git, üzgünüm. Arkadaşlar bu şişko bir Kleopatra. Gerçekteki Kleopatra göstereyim mi size? Arkadaşlar gerçekteki Kleopatra'ya bakar mısınız? Şu Kleopatra ile hiçbir alakası var mı? Şu karıya bak. <laughs> Çakma Kleopatra bence. Korona olmuş Kleopatra, seni cehenneme gönderiyorum kanka. Oha, 50. level'a geldim lan. Aha, Kim Jong-un, seni yargılayacağım. Seni yargılayacağım aga. Sen yargılanmaya gidiyorsun. Senin tatlı şeker çocuk. Kendi adını taşıyanların adlarını değiştirdi. Egoist herif. Cehenneme git. Kadınların yüksek topuk giymesi yasağını kaldırdı. O yasağı koyan sen değil misin? Niye nasıl kaldırıyorsun? Sen cehenneme git. Roket bilimine meraklı. <laughs> Şu fotoğrafa bak, çıldıracağım ya. Kleopatra öyle sarılsan anlarım. Rokete niye öyle sarılıyorsun? Cehennem kanka. Aslında çok tatlı ya. Yanaklara bak böyle bile yok. Cehennem kanka. Seni cennete gönderemem. Sen yanlış bir adam. Her karar üst mahkeme tarafından onaylanır. Her karar üst mahkeme tarafından onaylanır. Bu ne lan? Kim la bu? Acıcık cennete göndere. Hukuki bir şey veriyor. Tüm rüşvet tekliflerini geri çevirir. Vay be. Namuslu. Kocasını namussuz. <laughs> Namussuz dedikten sonra kocasını aldattı ya. Ben artık ağzımı açmayacağım abi bu oyunu. Kocasını aldatır diyor. Sandalyenin altında mı aldatıyorsun kocanı? Cehenneme gitti. Terbiyesiz. Diş fırçalarken suyu kapatmaz. Sen bir israfsın. Afrika'daki çocuklar sana küfür ediyor şu an. Kocanı aldatmasaydın ve Afrikalı çocuklar sana küfür etmeseydi seni cennete gönderebilirdim ama.
Terbiyesiz bir kadın. Ben Osman. Meşru bir iş adamıyım. Tamam Osman. Osman sen daha çok Michelangelo tipi var ama olsun. Yalan söylüyor musun? Yalan makinesi öyle diyor. Bizim kandırıyorsun lan. Yalan bu. Tamam, bazı yasa dışı işlere bakmış olabilirim. Emlak işi yapıyorum. Emlakçıları hiç sevmem arkadaşlar. Hep dolandırırlar. Acıcık gerçek, tamam. Gerçek. Emlakçıymışsın, doğru. Bazı tarihi eserlerim var. Onları alır satarım diyor. Yalan, kolpacısın lan sen. Emlakçı mısın? Tarihi eser mi satıyorsun? Çok dürüst biriyimdir. Asla yalan <laughs> söylemem derken bile yalan söylüyorsun Osman. Senin yatacak yerin yok Osmoş. Kolay yoldan para kazanmak isteyen kişilerle iş yaparım diyor. Gerçek, evet. Sen haysiyetsiz bir adamsın Osman. Kimseyi kandırmıyorum. Sadece ticaret yapıyorum. Yalan. Milleti niye dolduruyorsun? Kamu mallarını saf insanlara satıyorum. Aa, aa, aa. Şşş, seni ezeyim mi lan pres makinesinin arasında? Ha? Zıbop. <laughs> Ay, eğleniyorum bu oyunda. Oha, böyle bir oyun var mı cidden? Bu varsa ben bunu oynarım aga. Oha, varmış lan. Oha, oyuna bak. Bunu hemen yeni video konusu. Uhu. Türkiye'nin orijinal içerik fabrikası Eren. <laughs> Bu kim lan? Ofiste yüksek ses müzik dinler. Eğlencelisin de o arkadaki adam çok mutlu gözükmüyor ama seni azıcık cennete göndereceğim. Sokak hayvanlarını besler. Cennete gitsen kanka, sen tatlı bir çocuksun. Bahşiş bırakmaz. Garsonlar sana küfür ediyor. Ama cennete gidebilirsin. Aha, Mahmut geldi. Mahmut. Olayın ne kanka? Sigara izmaritlerini araba camından dışarı atar. Hem sigara içiyorsun hem izmaritlerini dışarı atıyorsun. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Full cehennem bence bu arkadaşlar. Ağlayan çocuklara aldırış etmez diyor. <laughs> Ne yapacak oğlum? Ağzına biberon mu verecek çocuğun Allah aşkına? Yani gidip ne yapabilirsin ki ağlayan çocuğa? Çok da kötü bir yanı yok bunun. Bir tane cennet veriyorum. Sarhoşken <laughs> maymun gibi davranır. Bu da onun mallığı yani. Şimdi bu yüzden cehenneme göndermeyelim. Şş, burada çok kararsız kaldım. Cennete mi göndersek, cehenneme mi göndersek bunu? Yakayım mı lan seni bakayım? Ay nasıl da mutlu oldu. Ne diyorsunuz arkadaşlar, yakayım mı yakmayayım mı? Şu an yorumlara yazın. Hemen yorumlara yazın. Yakayım mı? Ben bunu yakmayayım ya. Bir sigara hizmeti attı diye yakılmaz adam ya. Saçım dağınık güzel oluyor mu? Manyak herif, manyak olursun lan, manyak olursun ha. Şuradaki gelsin efendim. Kim geliyor lan? Ünlü birisi geliyor. <laughs> Ay Şirin Baba. <laughs> Şirin Baba yargılarım abi.
Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin.
Tövbe. Kafası hep 1 milyondur. <laughs> Mantar yiyerek ya kanka sen hayatı yaşıyorsun ha. Yaşlı bir adam ve kendisine büyü yapar. Ama o Gargamel yaşlı bir adam ve kendisine büyü yapıyor. Kendine büyü yapıyorsun. Cennete gönderiyorum. Çocuk işçi çalışır. Terbiyesiz cehennem. Şimdi Şirin Baba'yı severiz biz ya.
Şirin Baba, Şirin Baba, güçlü Şirin, Şirin.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ben seni cennete gönderiyorum ya. Ananaslı pizza yer. Bunun kötü bir yanı yok. Midem bozulabilir birazcık. Marketteki ürünleri yanlış rafa koyar. Azıcık cehennet. Oğlum cehennet diye diye ağzıma takıldı Allah aşkına. Cehennet ne ya? Kazak reis ne diyorsun bu konu hakkında? Ofiste çıplak çalışır.
Arkadaşlar adam hayatı yaşıyor. Ben çıplak çalışmak isterdim ama video çekiyorum. <laughs> Benim çalışmam video çekmek olduğu için eğer çıplak video çekersem ayıp olur. Ama keşke çekebilsem. <laughs> Şaka yaptım. Aha ben masumum. Kalp atışları normal gidiyor hanımefendi. Senin adın bu saatten sonra Berna. Her günahkar böyle söyler. Sen mi yoksa vurduğun adam masum? Burada kalp atışları normal. Kim masum lan? Aa, kalp atışları. Ben kimseyi vurmadım. Sen bir hayvan hakları savunucusun. Hayvanat bahçesine tehdit mektubu gönderdin. Hayvanat bahçesine niye tehdit mektubu gönderdin? Sadece hayvanlara iyi davranmaları gerektiğini söyledim. Silahta parmak izleri bulduk. Suç mahallindeydin. Sadece geçiyordum. Bekçiyi vurduğunu gören bir görgü tanığı var. Suç mahallinin güvenlik kamerası görüntüleri var. Bekçiyi vurduğunu gören bir görgü tanığı var. Suç mahallinin güvenlik kameraları. Berna. Evet tabii ki onu vurdum çünkü hayvanlara işkence ediyordu. Niye vuruyorsun? Hayvanlara işkence ediyor, vurmam mı gerekiyordu kardeşim? Berna çok çok yanlış olursun Berna. Bu kız şuna benzemiyor mu ya? Oha Berna sen şusun lan. Arkadaşlar Berna. <laughs> Berna seni üzülerek cehenneme gönderiyorum. Çok üzgünüm. Ruhları bedenleriyle eşleştir. Bu kim lan? Pablo Escobar. Bu buraya. Aa senin ruhun yok. Aşağıdaki. Kanka onun ruhu yoktu. Birini daha yargılamak istiyorum abi. Birini daha yargılayalım. Sonra gidelim buradan. Birini yak, birini kurtar. Seni cehenneme göndereceğim. Seni cennete göndereceğim Michael. Seni cehennete göndereceğim. Bir teşekkürler arkadaşlar, mükemmel bir oyundu. Satalım, eğlenceli olsun. Cennet ve Cehennem oyundan daha fazla gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Eğlendim, bayağı güzeldi.
Oh my god.
Lazı trendlerde tokatlamamız için yorumlara Eren yazmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Diss falan atmıyorum lan. Millet gaza gelmeyin sonra. Ama neden trendlerde geçeyim ki Laz abimizi? Hayaller, hayatlar. <laughs> Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.